Ultrasonik piezo nedir? Avantajları nelerdir?
Ultrasonik piezo yüzyılın icadı. Değilse de ona yakın aslında. Ultrasonik piezo burun ameliyatı esnasında kullandığımız bir enstrüman aslında. Belki de kullandığımız onlarca aletten bir tanesi. Electric Powered Instrument diye İngilizcesi çevriliyor. Elektrikle desteklenmiş güçlü enstrümanlar aslında. Ne işe yarıyor? Burun kemiğini şekillendirmeye yarayan bir alet. Ses dalgasıyla çalışıyor. Burun kemiğini kesmeye yarıyor. Peki normal bir el testeresiyle ya da eskisi gibi çekiç ve keskiyle yapsak ne olur? Ne farkı var? Birincisi, bu ses dalgasıyla kemiği kestiği için bir kere çok fazla güç harcamıyorsunuz. İstediğiniz hassasiyette istediğiniz noktadan bir C N C şeyiyle, hassasiyetiyle kesim yapabiliyorsunuz. Kemikleri çok daha fazla kontrollü şekillendirip kontrollü kesebiliyorsunuz istediğiniz yerden yine. Çevre dokuya hasar vermiyorsunuz. Çevre dokuya hasar vermediğiniz için de çok daha hızlı bir iyileşme sağlıyorsunuz ve dolayısıyla bu da ameliyatın sonucunun çok çok daha iyi olmasını sağlıyor. Peki ameliyattan sonra sizin gördüğünüz ne? O hani eskiden gördüğünüz o rakun gibi gözler, mosmor gözler vesaire olmuyor. Ameliyattan sonra şişliğin ve morluğun çok şişliği demeyelim ama morluğun çok çok daha az olmasını sağlıyor. Dolayısıyla da ameliyat sonucumuzu birebir yüksek oranda pozitif bir şekilde etkiliyor.